Umut, nereye geldik biliyor musun?
Hayır.
Burası Ayasofya Kilisesi.
Ay! Yürü git be! Kime diyor be? Sen! Evet ben. <laughs>
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yapı Hagia Sophia ya da size tanıdık geleceği ismiyle Ayasofya. Burası Selanik'te bulunan en büyük ve en popüler Bizans kiliselerinden birisi. Yaklaşık 3. yüzyıl civarında burada bir kilise yapılıyor ve 8. yüzyılda da İstanbul'daki Ayasofya baz alınarak geliştiriliyor burası. Haçlı Seferleri sürecinde Venedik egemenliğine girince burası bir Katolik katedraline dönüştürülmüş. Daha sonra Osmanlı burayı aldığında bir camiye dönüştürülmüş her zaman olduğu gibi. Tekrar Yunanistan'ın toprağı olunca burası da yeniden Hristiyanlara faaliyet gösteren bir kilise olmuş. 1917 yılında bir yangın çıkmış ve yangından dolayı şehirdeki birçok yer yanmış. Az önce bahsettiğimiz gibi Aristoteles Meydanı'nda. Burası ayrıca UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiş olan bir yer. Şu anda kapısının önünde de bir Yunan bayrağı ve Bizans bayrağı asılı. Bizans dediğimize de bakmayın, işte aslında Doğu Roma İmparatorluğu diyebiliriz buraya. Doğu Roma, Romalılar, Roman, Rums derken Yunanlılar kendilerini birdenbire Doğu Roma'nın devamı gibi lanse etmeye ve yaşamaya başlamışlar efendim. Bu arada Umut ne yapıyor diye soracak olursanız bilmiyorum görebilecek misiniz ama şu an Umut burada <laughs> oyun oynuyor. Onun için artık biraz işin rengi değişmeye başladı saatler ilerledikten sonra. Umut, nereye geldik biliyor musun?
Hayır.
Burası Ayasofya Kilisesi.
Ne diyeceğim?
Burada insanlar gelip ne yapıyorlar?
Burada insanlar gelip ne yapıyorlar?
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Şu an arkamda görmekte olduğunuz yapı Galerius Kemeri. Milattan önce 298 yılında İmparator Galerius'un talebi üzerine inşa ettirilmiş. Aslında kalan kısmı bu kadar da denilebilir. Sarayına giden yolun güzergahı üstüne yaptırmış bunu. Hemen arkasında da daha önce çektiğimiz rotundayı görebilirsiniz. Şöyle bakın gösterelim. Kemerin üstünde Sasani Perslerine karşı kazandığı savaşın anlatımını gösteren bazı tasarımlar var. Bunları da yakından sizlere göstereceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Evet Umut, gel istersen yanıma. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer Bey Hamamı. Osmanlı'dan kalma bir eser. Yalnız aktif olarak kullanılmıyor. Bir dönem sanat galerisi olarak kullanılmış güzel sanatların. Şimdi de böyle boş boş duruyor.
İşte arkamızda bakın.
Umut. Evet, neymiş arkamızdaki? Bey Hamamı.
Bey hamamı.
Hamamda ne yapılır? Yıkanılır, banyo yapılır.
Yıkanılır, banyo yapılır.
Evet, hamamda yıkanılır, banyo yapılır ama burası sadece şu anda yapısal olarak duruyor. Hava iyice ısındı.
Evet.
Biz de çok yorgunuz.
Burayı kimse kullanmıyor.
Dün gece evet 9.30'dan beri yoldayız değil mi Umut? Sabah 9'da vardık buraya. Otobüs yorgunluğunun üstüne sabahtan beri de geziyoruz. Hava da sıcak. Bizim de biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Şimdi bir Beyaz Kule'ye gidelim. Beyaz Kule'den otobüse binip bir otelimize gidelim. Sonra eğer kendimizi iyi hissedersek yine çıkıp bir şeyler çekeriz.
Diyeceğim. Söyle. Beyaz Kule'nin fotoğrafını çekmeyi unutmayalım baba.
Unutmayız aslanım. Hadi arabana bin gidelim. Evet, burası da Kapani Market. Kapani Market bit pazarı gibi bir yer. Her şey var burada.
Orayı mı çek?
Sıfırda, ikinci elde. Balık satanlar var, et satanlar var. Biraz kokusu, evet orayı çekiyorum.
Orayı mı çekeceğiz?
Biraz kokusu rahatsız edici. Umut da baba burnuma kötü kokular geliyor dedi. Başımıza bir şey gelmeden biz de çıkalım dedik Kapani Market'ten. Yani beni biliyorsunuz, ne kadar çok yere girersem o kadar kar sayıyorum ama her yere de girmemek lazımmış. Bu arada tabii tek günlük bir gezi olması, vaktimizin çok olmaması, gidilecek yerlerin fazla olması, Umut'la baş başa gelmemiz, hem ekipmanı taşımam, hem Umut'u taşımam, hem çekim yapmam, hem okumam, yazmam falan işi biraz zorlaştırıyor. Hani bu bölüm klasik HopOnHopOff bölümlerinden birisi olmadı o yüzden. Ama ilerleyen dönemlerde Umut'la beraber klasik Hop On Hop Off bölümleri çekebilmemiz için biraz alıştırma yapmamız gerekiyordu. Bu hızlandırılmış bir kurs gibi. Kendisi benim asistanım, stajyerim, yardımcı kameraman. Ne yapıyorsun? He? Bakalım. Ne yapıyorsun yardımcı kameraman? Yoruldun mu?
Ben oldum duruyorum bak.
Bu görüntüler de Trabzon'un parke yollarını özleyenlere gelsin. Bak sizin belediye başkanınız söker, asfalt döker ama Selanik'tekiler durur. Şu anda gittiğimiz yerde taverna bölgesi. Şu anda bulunduğumuz yer Ladadika bölgesi. Burası tavernaların toplandığı bir bölge. Alkol kullanmıyorum ama geçerken uzonun kokusu, rakının kokusuna benziyor biliyorsunuz. Bir taraftan balıktı, deniz mahsulleriydi. Pişerken ikisinin karışımından ortaya çıkan koku insana bir güzel bir yaz tatilinde, güney bölgelerinde geziyormuş hissi uyandırıyor. Zaten şu an Ramazan olduğu için <laughs> buna çok aldanmamak lazım ama dediğim gibi zaten alkol tüketimim yok. O yüzden beni çok cezbetmiyor ama emin olun burada olsaydınız muhtemelen şurada bir yerde oturalım. İki uzo yuvarlayalım. Bir karides kalamar yiyelim. Biraz tabak kıralım derdiniz. Gerçi o da yasaklanmış galiba. Tabak kırılmıyormuş artık Yunanistan'da da. Ama kaçak kaçak kara borsa kırdıran yerler varmış, bilginiz olsun. Evet, bildiğiniz gibi genelde programda yemek konusunda çok fazla konuşmuyorum. Çünkü ben çok fazla yemek seçen bir insan olduğum için bir yerin yemeklerini övmek ya da yermek benim haddime değil. Onun haricinde bir de programda çok fazla yemek değil de gezdiğim yerleri, tarihi yerleri anlatmayı daha çok seviyorum. Değil mi Umut?
Baba birazcık masayı sen salladın gördüm.
<laughs> Ben mi salladım? Peki şimdi Aristoteles Meydanı'nda birçok yemek yenilebilecek yer var. Öğleyin karşıda Fridays diye bir yerde hamburger yedik. Beef söyledik yani domuz olmasın diye ama yine de tadı, kokusu bana çok iyi gelmedi. Şimdi bakın burada ne söyledik? Birisi geldi şimdi. Böyle ufak tefek tavuk parça pinçikleri, altında bir pide ekmeği var, patates kızartması var.
Patates. Evet.
Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış?
8 euro 70 sent. Yani 21'e doğru dayandığına göre bunu hesapladığınız zaman 9 desek 180 200 liraya yakın bir para. İçecek de aldığınız zaman 1 euro 80 sent şu kadar bir kola. Bir tane de tavuk şiş gibi bir şey söyledik. O da aşağı yukarı bu fiyat. Yani adam başı aşağı yukarı 10-11 euroya karnınızı doyurabilirsiniz. Günümüz koşullarında Türkiye'de de yemek yemeye gittiğiniz zaman ayırdığınız paraya bakınca çok ciddi bir fark yok açıkçası. Evet, diğer yemeğimiz de geldi. Onu da gösterelim. Umut'la ikimiz bunları nasıl bitireceğiz? Bakalım. Hani çok ufak değil porsiyonları. Efendim biz yiyelim, sonra konuşmaya devam ederiz. Bir vize ezme muhabbeti var, ondan bahsedeceğim. Çok sallıyorsun ama o kadar hızlı çevrilmez. Yavaş yavaş. Hadi ver, sıra bende, ben çekeyim şimdi.
Hayır ben.
Böyle şimdilik düz çek. Düz çek.
İyi.
Ben şimdi arabayı hızlıca sürüyorum.
Baba ama seslerimiz çıkıyor.
Tamam, sustum. Evet sevgili dostlar, şöyle güzel bir Selanik gün batımında sizlere vize ezme hakkında ufak bir bilgi vereyim. Daha doğrusu Schengen vizeleri hakkında biraz bilgi vereyim. Hani bilirsiniz, bankadan kredi aldığınız zaman KKB raporunuza bakarlar. Daha önce aldığınız kredileri düzgün ödediniz mi, gecikme yaptınız mı gibi. Schengen vize başvurularında da tabii ki birçok kriter var ama en önemli kriterlerden birisi Schengen bölgesinden almış olduğunuz vizeyi hangi ülke üzerinden aldıysanız ilk olarak o ülkeden giriş yapıp vizenizi kullanıp kullanmadığınız. Yani geldiniz Yunanistan'dan bir vize aldınız. Başka bir Avrupa Birliği üyesi ülkeye gittiniz. Evet, gidebilirsiniz. Kimisi sorun yaratıyor bu arada, Almanya gibi ülkeler. Ama bir sonraki sefer Yunanistan'dan başvuru yaptığınız zaman maalesef düşük vize alma, red gelme gibi durumlar olabiliyor. Biz de kendime, eşime ve oğluma yapmış olduğumuz başvuruda ikişer yıllık Yunanistan vizesi alınca bir giriş çıkış yapalım diye düşündük ve EMC Travel'dan 69 Euro'ya 2 günlük Kavala Selanik turu, daha doğrusu Selanik Kavala turu aldık. Bunun içinde neler var? Cuma akşamı İstanbul'dan otobüs yola çıkıyor 21.30 gibi Mecidiyeköy'den. Her hafta kalkışı var bu arada. Sabah 9 gibi Selanik'te oluyorsunuz. Daha erken gelme imkanları var aslında. Ama 9'dan önce bir yere gidilemeyeceği için 9 gibi İstanbul'a geliyorsunuz. İlk gün öğleye kadar Rehber eşliğinde birkaç yere gidiyorsunuz, panoramik tur yapıyorsunuz. Sonra serbest zaman otelde kalıyorsunuz. Otel ücretiniz bunun içine dahil. Ertesi günde Kavala'ya, Kavala üzerinden İstanbul'a geri dönüyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Fiyatı uygun. Gidiş dönüş otobüs bileti ve bir gece konaklama almaya kalksanız siz de bundan ucuzunu bulamazsınız zaten diye düşünüyorum. Vizeyi bir aktive etmiş oluyorsunuz. Bir de sağ olsunlar biz son gün eşiminkini iptal etmek durumunda kaldık. Ama hiç ikiletmediler. Öyle de ilgililer. Özellikle Cem arkadaşımla bayağı bir görüştük, ettik. O yüzden Schengen vizenizi alırken ve kullanırken böyle şeylere dikkat etmenizde fayda var. Evet, şu anda Selanik'in simgelerinden biri olan neredeyiz Umut?
Beyaz Kule.
Beyaz Kule'deyiz efendim. Turumuza devam ediyoruz. Umut burayı görmeyi çok istiyordu gerçekten. Bu arkamda görmüş olduğunuz yapı Osmanlı'dan kalma bir yapı. Mimar Sinan'ın yaptığı iddia ediliyor. Kesin bir bulgu olmamakla birlikte. Bir diğer adı da Kanlı Kule. Neden Kanlı Kule diyorlar? Söyle. Söyle, ne diyeceksin?
Bu artık yani yarın devam edeceğiz. Bunu da çekeceğiz.
Bunu da çekeceğiz.
Çek yani.
Sonra yarın devam edeceğiz. Evet. Yorulduk çünkü, değil mi?
Evet. Çünkü otobüs gidecek.
Evet, otobüsümüz kalkacak.
Da gidiyor.
Peki o zaman ben bir bilgi verebilir miyim?
Evet.
Buranın adına bir de Kanlı Kule deniyor. Bunun sebebi de 2. Murat'ın Yeniçerilere karşı burada bir katliam yaptığı. Affedersin Umut'cum ama kulenin tepesinden Yeniçerilerin kafalarını uçurdukları için orada biriken kanların görüntüsü kızıl bir kule olmasına neden olmuş ve daha sonrasında da bu kızıl görüntü gitsin diye burayı beyaza boyamışlar. Bir rivayete göre de ne diyorlar biliyor musun?
Ne?
Osmanlı'dan Yunanlar burayı aldığı zaman burayı vaftiz etmek için beyaza boyamışlar. Yani böyle bir dedikodu da var. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. İsterseniz belli bir ücret ödeyip üzerine de çıkabiliyorsunuz. Ben şu an çocukla işte çekime gelmenin <laughs> şeyleri yerde oturuyorum. Küçük Hüsamettin gibiyim Umut. Şimdi isterseniz biz bir otobüsümüze doğru gidelim. Biraz dinlenelim. Sonra yine kendimizde bir enerji bulursak çıkıp programımıza devam ederiz. Olur mu? Ne dersin Umut?
İyi giderim.
Sevdin mi sen bu Selanik'i?
Evet.
En çok nereyi sevdin?
Her yere.
Her yerini. Oo, çok iddialı. Hadi o zaman otobüsümüze gidelim.
Evet, merhaba sayın seyirciler. Arkamda olmuş olan şu anki şey Büyük İskender'in heykeli. Hatırlayacaksınız ya bunu. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde mezarını göstermiştim. Hani Büyük İskender heykelini bu kutuya koymuş, bitti gitti demiştim, hatırlayacaksınız. Büyük İskender'i bu kutunun içine koymuşlar işte.
Ölünce mi?
O kadar bitti gitti.
Bitti gitti mi? Hatırladım, müthiş bir videoydu Umut. Şimdi burada da heykelini mi gördük?
Evet.
Müthişmiş. O zaman hadi yavaş yavaş gidelim, ne dersin?
İyi. <laughs>
Evet, rüzgarın saçlarımı dağıttığı bir yerde Selanik'te deniz kenarındayım. Bu deniz kenarında arkamda görmüş olduğunuz Büyük İskender heykeli var. Büyük İskender aslında bir Makedon kralı ama Makedonya ile Yunanistan arasında sıkışmış kalmış bir değer gibi düşünebiliriz bunu. Kendi yaşadığı dönemde bilinen dünyanın, yani üzerinde bir yaşam olduğu bilinen dünyanın 4'te 3'ünü fethediyor ve hızlı fetihlerinin sonunda hızlı bir şekilde de vefat ediyor. Özellikle Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, galiba yanlış hatırlamıyorsam Sırbistan'ın bir kısmına da giden Makedonya denen bir bölge var. Şu anda Selanik'te bizim bulunduğumuz bölgede bu Makedonya bölgesinin içine denk geliyor. O yüzden Yunanistan yıllarca Makedonya ülkesine isim konusunda ızdırap olmuş. Veya zaten biliyorsunuz en sonunda ülkenin ismini Kuzey Makedonya olarak da değiştirdiler. Yani sadece <laughs> baklava, cacık, humus, dolma vesaire konularda yemek araklama konusunda bizimle uğraşmıyorlar. Adamlar o kadar bir şey araklama konusunda uzmanlaşmış ki yani Makedonya'ya ülkenin ismini değiştirmişler. Gerçekten takdire şayan bir inatları var. Keşke aynı inadı başka şeylerde de gösterebilseler. Şu anda yardımcı pilotumuz Umut Bey kendi deyimiyle Mortingenstraße <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Off the Records videosu yapmam büyük ihtimalle. O yüzden geyiğimizi de yapmaya devam edelim. Aslında ben daha önce Selanik'e de Kavala'ya da geldim ama nasıl geldim? Halkidiki'ye gitmek için Selanik kullanmak zorundasınız. Geldik, hiç gezemedik. Aynı şekilde Tasos'a gitmek için de Kavala'dan geçmiştik. Çok güzel videolarımız vardı. Aslında o zaman Ümit Arazi adı altında bunları yayınlamayı planlıyordum ama içinde son derece atmasyon bilgiler ve bir miktar da argo olduğu için Yayınlamadık. Bu arada tabii İskender heykeli, Makedonya ismini çalma, yemekler falan <laughs> derken yine bir gün de Rodos'ta Suna isyan etmişti. Oyumuzu çalmışlar, buyumuzu çalmışlar diye. Yani adamlar çökme konusunda uzman. Bakın şimdi izleyin.
Bak Eminönü'ndeki lambaların aynısı. Çalmışlar işte.
Başka?
Hırsızlar.
Nazar boncuğu da var bak.
Bakayım bir dakika. Ha, al. Bak mesela. Bunlar bizde meşhur. Ah, çalmışlar.
Var değil mi bizim şunda mavisinden, turkuaz renklisinden var ya.
Var. Evet. Şunlar mesela.
Değil mi? Onlar da.
Bizde. Bunlar bir dünya.
Nazar boncukları, lambalar.
Eminönü'nde orada burada. Ha işte bak hepsini çalmış hırsızlar işte.
Evet.
Almışlar. <laughs>
Başka nelerimizi çalmışlar? Az önce sayıyordun.
İşte cacık, cacıki, humusi.
Başka?
Sonra kahvemizi. Neymiş bir de Greek kafe. Bak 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 Greek kafeymiş. 40 bin yıllık Türk kahvesini Greek kafe diye bana iteliyor. Yemezler dedim, yemezler.
Gördünüz nelerimizi nelerimizi <laughs> çalmışlar. Ama olsun, ortak bir bölgede yaşanmış binlerce yıllık, yüzlerce yıllık kültür etkileşimini yok sayamazsınız. Baklava mı onların, yoğurt mu onların, cacık mı onların, ne onların <laughs> bilemiyoruz. Türk kahvesine Greek kafe diyorlar. Baklavades, lokumi, caciki, humusi, dolmades falan şeklinde liste uzayıp gidiyor. Dönere de çökmüşler. <laughs> Suvlaki mi diyorlardı? Ne diyor? Gyros, gyros. Şiş kebaba, tavuk şişe falan suvlaki diyorlar. Yani işin özeti, denizin bir tarafı diğer tarafından pek farklı değil. Hem görüntü olarak hem yolda yürüdüğünüzde gördüğünüz insanlar olarak tipe baktığınız zaman gözünüzü bağlayıp sizi burada bıraksam, hiçbir Yunanca tabela olmasa gördüğünüz insanlar Yunan mı Türk mü diye ayırt edemeyebilirsiniz. Tabii ki sivrilen bazı tipler var, bizde de var. Ama genel olarak baktığınız zaman ben bir fark göremiyorum. Evet, geldik bir günlük Selanik gezimizin sonuna. Yine elimden geldiğince çok yere gitmeye çalıştım her zaman olduğu gibi. Çok koşuşturmalı ve yorucu bir tur oldu. Tabii ki hepsine gidemedim ama en azından bunların hangileri olduğunu da sizlerle paylaşmış oldum. Gördüğünüz üzere sevgili asistanım, aşkım, bir tanem, her şeyim Umut birazcık uykulu. Onu uykusundan uyandırdım gibi oldu kapanış videosu için ama dayanamadı.
Baba şu ne?
O da düğme babam fotoğraf çekmek için. Şimdi önümüzdeki programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Basıyorum.
Hop on hop off'la kalın. Hoşça kalın. Umut, el sallayalım mı?
Görüşürüz.